Ya bu Hikmet Çetin formülü tutar mı? Şimdi bir yandan belli ki bir diplomasi de yürütülüyor. Bu operasyonlar en azından İBB iddianamesinin hazırlanması için MHP ile yapılan görüşmeler vesaire. Tabii birçok çelişki de var artık bu görüşmelerde ama siz bu formülü başarılı olacağına inanıyor musunuz?
Yani Kılıçdaroğlu ile görüşmesinden ziyade ben Bahçeli ile görüşmesini önemsedim. Çünkü hani 5 ay önce öyle demişim. Şimdi belki dönüp 5 ay sonra tekrar bakarız ama şimdi söyleyeceğim şey belki daha şey. Ya bu hükümeti devirirse gerçekten MHP devirecek gibi görünüyor. Yani buradaki çürük diş orası. Çünkü hani Bahçeli'nin her açıklamasının dibinde bir takım şeyler görüyoruz. Yani huzursuzluklar vesaireyi çok net görüyoruz. Ve iktidar ortaklarının birbirini masa altından tekmelediği çok net, çok açık. Dolayısıyla bunun içinde Kürt meselesi, barış süreci var. Bunun içinde CHP uzayan yargılamalar süreci var. Bunun içinde MHP'ye yakın mafya liderlerinin tutuklanması meselesi var. Bunun içinde işte bir takım öldürülen ülkücü liderlerin soruşturmalarının niye hala rafa kaldırılmadığı meselesi var vesaire vesaire. Dolayısıyla orada kaynayan bir kazan var. Şimdi Hikmet Çetin'in oraya yaptığı hamle bana anlamlı geliyor. O açıdan çünkü işte belki o yaş grubu, o kadar devlet tecrübesi, o kadar yıllık birlikte mesainin şeyini yapıyorlar. Yani bunu sonuçta belki Özgür Özel'in yapamayacağı bir hamleydi bu. Onun için CHP tamamen iktidar blokunu pekiştirmeden yavaş yavaş MHP ile iyi geçinmeye çalışıyor benim gördüğüm. Özgür Özel fazla laf söylemiyor bütün hakaretamiz lafları işitmesine rağmen Bahçeli tarafından. İşte Hikmet Çetin gibi aracılar gidip geliyor ve bir şekilde biz şeyi görüyoruz. Yani nasıl iktidar kanadı CHP içindeki çatlakları oynuyorsa CHP de iktidar bloku içindeki çatlaklara oynuyor. Ve bu bence akıllıca bir şey. O yüzden bu çatlak genişlerse orada hiç ummadığımız, hiç beklemediğimiz bir takım şeyler oluşabilir gerçekten, zelzeleler.
Evet.